Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere çok güzel yepyeni Can Yaman'dan ve Demet Özdemir'den çok güzel kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İtalya'da büyük merakı sebep oldu ve Erkenci Kuş dizisi yayınlandı. Herkes tarafından çok beğenildi Erkenci Kuş dizisi ve Can Yaman da kendi çok güzel performanslarıyla Sandokan dizisinde olacak ve 5 bölümün tekrarı ezberi yapılıyor. Özel kareleri sunuyorum. Umarım beğendiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere. İyi seyirler.